Bu anlamlı turnuva Türk güreşinin efsane ismi Olimpiyat ve Dünya şampiyonu merhum İsmet adlı anısına düzenleniyor. Onun azmi, inancı ve memleket sevdası hepimizi örnek olmaya devam ediyor. Kendisini rahmet ve minnetle anıyoruz. İsmet adlı kara kucak güreşlerinin yeniden hayat bulmasında ve geleneksel hale gelmesinde Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karaların çok büyük bir emeği ve katkısı vardır. Onun spora, güreşe ve bu toprakların değerlerine olan inancı sayesinde bugün Kozanda bu büyük bir buluşmayı gerçekleştiriyoruz kendisine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Kozan Belediyesi ile kurduğumuz güzel işbirliği sporun birleştirici ruhunu en güzel şekilde ortaya koyuyor. Çünkü sporun siyaseti olmaz. Spor kalpleri birleştirir, insanları iyileştirir. Adana artık kültürün, sanatın ve sporun şehri. Altın Koza Lezzet Festivaline şehir tiyatrolarından güreşlere kadar her alanda Adana'mızın sesi artık daha güçlü çıkıyor. Bu organizasyonda emeği geçen herkese, Kozan Belediye Başkanımıza, Federasyon Temsilcimize, Hakemlerimize ve tüm görevli arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Er meydanına çıkacak tüm yiğit pehlivanlarımıza başarılar diliyorum. Kazanan dostluk olsun, kardeşlik olsun, kazanan Türk güreşi olsun. oda hayırlı Euro Lotus. Ya Allah ya bismillah. Teşekkür ederim. Organizasyonlar bölümü hacamın eee bu takım kaptanı olduğu zaman dünya şampiyonu yaşandığı var mesela içerisinde. Arkadaşlar rahatlar. Buradan işlerini galip gelen pehlivanlarımız jetfer hakemliği gelerek Lütfen isimlerimizi yazdıralım. Yenilen pehlivandan sahip herkesin. Er meydanında kesinlikle siviller olmasın. Güreşim... <laughs> Gençlik Spor İl Müdürüm. Teşekkürler. Spor Hizmetleri Şube Müdürüm. Gracias.